Arkadaşlar merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Hoca. Bugün sizlerle 7. sınıfın ilk konusu olan fiiller konusunu işleyeceğiz. İlk dil bilgisi konumuz fiilde anlam özellikleri. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak fiil nedir? Buna değinmek lazım. Fiil nedir? Varlıkların yaptığı işi, gerçekleşen durumu veya oluşu, kişi ve zaman kavramlarına bağlı olarak anlatan sözcüklerdir. Yani bir fiil bize ya bir iş anlatır, ya bir durumdan bahseder ya da bir oluşu anlatır. Örneğin dışarı çıkacak dediğimizde çıkmak burada bir durumdan bahsediyor bize. Veya kapıyı yaşlı bir teyze açmış dediğimizde açmak yine aynı şekilde bir işi anlatıyor. Yanımızdan geçti, bizi selamladı dediğimizde yine aynı şekilde bize fiil bir durumdan bahsediyor. Peki biz isimle fiili nasıl ayırt edeceğiz? İsimler varlıkları, yerleri, kavramları karşılarken fiiller eylem ve hareket anlamlı sözcüklerdir. Yani fiil dediğimiz şeyin içerisinde bir eylem, bir hareket anlamı vardır. İsimler ise durağandır, durgundur. Tıpkı kalem derken gibi. Kalem dediğimizde yazı yazmaya yarayan bir aracın adından bahsediyorum bakın. Bir durgunluk hakim. Ama yürü dediğimde, gel dediğimde, oku dediğimde içerisinde bir hareket barındırıyor bakın. Bir eylem barındırıyor. Buradan ayırt edeceğiz. Bir de ilkokuldan beri gördüğümüz bir yöntem var bakın. Makmek yöntemi. Yani bir sözcüğe makmek eki getirerek söyleyebiliyorsak, buna mastar eki diyoruz. Makmek eki getirerek söyleyebiliyorsak bu sözcük fiildir. Tabii cümlede kullanıldığı anlama dikkat etmemiz lazım. Şimdi fiilleri söylerken makmekle ifade ediyoruz. Ama yazarken aslında kısa çizgi kullanarak yazmamız lazım. Örneğin söyle dediğimizde söyleden sonra kısa çizgi koyduğumuzda bu söylemek anlamına gelir. Kısa çizginin görevlerinden bir tanesi de budur. Fiil kök veya gövdelerini göstermek için kullanılır. Örneğin uyu deyip arkasından kısa çizgi çektiğimizde uyumak, bak deyip kısa çizgi çektiğimizde bakmak anlamına gelir. Şimdi birkaç tane örnek üzerinde isim ile fiili ayırt etmeye bakalım. Köylüler yaylaya doğru yürüyor dediğinde bakın köylüler ifadesi köyde yaşayan insanlara verilen isim olarak kullanılmış. Bu yüzden köylüler isimdir. Ayrıca baktığımızda bir durgunluk hakim bakın içerisinde bir hareket anlamı yok. Ama ikinci cümlede lokmaları yavaş yavaş çiğnedi dediğimizde çiğnemek bir eylemi ifade ediyor. İçerisinde bir hareket barındırıyor. Bir şeyin adından ziyade bir eylemden bahsediyoruz. Bu yüzden çiğnemek fiildir. Hasan çantasından birkaç kalem çıkardı dediğimizde çanta yine aynı şekilde öğrencilerin içerisinde kalem, defter gibi eşyalarını koyduğu nesnenin adıdır. Bu yüzden bir durgunluk hakim, eylem anlamı yok. Sahada yabancı 3 futbolcu varmış dediğimizde de burada dikkat etmemiz gereken şey cümlede kullanıldığı anlamıyla bir sözcüğün isim mi yoksa fiil mi olduğunu belirlemek. Burada varmak fiilinden bahsetmiyor. Yok sözcüğünün, yok isminin karşıtı olan var isminden bahsediyor. Bu yüzden isim olarak kullanılmıştır.
Bir etkinlik daha yapalım. Aşağıda verilen bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Birincisi, çorbamızı afiyetle içtik cümlesinde fiil vardır diyor. İçmek burada bir eylemi ifade ettiği için, bir hareketi ifade ettiği için evet fiil vardır, doğru. Ders çalışmış, sonra da biraz kitap okumuş cümlesinde birden fazla fiil vardır diyor. Burada çalışmak yine bir eylemi ifade ediyor. Okumak yine aynı şekilde bir hareket barındırıyor. İki tane fiil vardır. Doğru. Aylin yaz aylarında tatil yapar cümlesinde altı çizili sözcük fiildir. Yine aynı şekilde burada ezberden uzak durmamız gerekiyor. Yazmak deyip hemen fiil demeyeceğiz buna. Burada yaz bir mevsim adı olarak kullanıldığı için fiil değil bu isimdir. Yanlış. Dördüncü cümle. Hava bozunca dışarı çıkamadık cümlesinde iş, durum, oluş bildiren bir sözcüğe yer verilmemiştir diyor. Sana iş, durum, oluş bildiren bir sözcük dediğinde anla ki fiilden bahsediyor. Hava bozunca dışarı çıkamadık. Çıkamamak burada bir hareket, bir eylem ifade ettiği için fiil vardır. Dolayısıyla yer verilmemiştir demek yanlış olur. O zaman ne diyeceğiz? Bir eylemi, bir durumu veya bir oluşu anlatan sözcüklere fiil, diğer adıyla eylem denir. Bir fiilin kip ve şahıs eki alarak çekime girmesine ise çekimli fiil denir. Bu çekimli fiil konusunda öğrenciler sanki çok zormuş gibi bir algı oluşturmuş ama çekimli fiil demek kip ve şahıs eki almış fiil demek. Şimdi kip ve şahıs eklerini daha sonraki derslerimizde ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Sadece şunu bilelim, kipler fiillere zaman veya dilek anlamı katar. Şahıs eklerini de zaten daha önceki sınıflarda gördünüz. Ben, sen, o, biz, siz, onları ifade eden şahıs eklerinden bahsediyoruz. Şimdi örnek üzerinde görürsek ağacın dallarındaki dutlardan kopardık cümlesinde bakın koparmak burada fiilimiz. Şimdi kip eki dediğimiz şey şu. Kopardık derken bakın eylemin geçmiş zamanda yapıldığını, geçmişte kaldığını ifade ediyor. Şahıs eki dediğimiz ise şu, sondaki K harfi kopardık. Bu da biz şahısını ifade ediyor. Yabancı dil öğrenmek için kursa yazılmışlar cümlesinde yazılmak fiili var bakın. Yine aynı şekilde bu ekten eylemin geçmişte kaldığını anlıyoruz. İşte buna kip eki diyoruz. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Buradaki lar eki ise şahıs eki, onlar şahsını ifade eden ek. Sürekli öksürüyorum, hastayım galiba. Bakın öksürmek fiili yine aynı şekilde şu anda yapılan bir eylemden bahsediyor. Öksürüyorum dediği için şu anda öksürdüğünü anlıyoruz. Ve buradaki ekten de öksürüyorum dediğinde ben kişisi olduğunu anlıyoruz. Pazardan aldığım meyveler çürümüş dediğimizde çürümek fiili yine aynı şekilde geçmiş zamanda kalmış bakın. Çocukları yanlarına çağırdılar. Çağırmak fiili bakın burada kip eki ve şahıs eki almış. Geçmişte kalmış eylem bunu anlatıyor bana. Onlara hediyeler verdiler. Vermek fiili de yine geçmişte kalmış. Kim vermiş? Verdiler. Onlar verdiler olacaktı.
İşte buna çekimli fiil diyoruz.
Burada şunu unutma. Bazı sözcükler hem isim hem de fiil olarak kullanılabilir. Bunlar sesteş veya kökteş sözcük olabilir. Örneğin vazoda birkaç gül vardı dediğinde gül burada isim olarak kullanılmışken, bir çiçeğin ismiyken, üzülme lütfen biraz da gül dediğinde gül burada bir eylem anlamıyla kullanılmış. Bunun yanında bir de kökteş sözcük var. Ona da bir tane örnek verelim. Örneğin boya sözcüğü. Boya sözcüğünü bazı cümlelerde isim, bazı cümlelerde fiil olarak kullanabilirim. Örneğin usta duvarı boyadı dediğimizde buradaki boyamak bir fiil. Çünkü hareket anlamı barındırıyor. Bir eylemden bahsediyoruz. Ama şöyle bir örnek olsa duvarın boyası dökülmüş dediğimde buradaki boya bir ismi ifade ediyor. Duvarı renklendirmek için kullandığımız o sıvının ismi olarak kullanılmış. Bu yüzden buradaki boya isimken bir önceki cümlede kullandığım boya fiildi. Buna dikkat etmemiz lazım. Ezbere hiçbir şey yapmıyoruz. Bu yüzden cümlede kullanıldığı anlama özellikle dikkat ediyorsun. Şimdi aşağıdaki cümlelere bakalım. Çekimli fiilleri bulalım. Hazırlıkları tamamladık dediğinde burada tamamlamak bir eylemden bahsettiği için çekimli fiil, kip ve şahıs eki almış bakın burada. Görkem sabahları erken uyanır dediğinde yine uyanmak aynı şekilde çekimli fiil. Büyük bir balık yakaladım dediğinde eylemi ifade eden sözcük yakaladım olduğu için yakalamak fiil, yakaladım çekimli fiil. Formasını giydi. İki tane fiilimiz var bakın burada. Maça çıktı cümlesinde iki tane fiil var. Giydi ve çıktı çekimli fiilimiz. Satıyoruz evimizi. Burada da her zaman cümlenin sonundaki sözcüğe ezbere düşmeyelim diye devrik bir cümle kurulmuş. Burada gördüğün gibi fiil başta kullanılmış. Devrik cümlelerde çekimli fiilimiz ortada veya cümlenin başında olabilir. Satıyoruz. Burada çekimli fiilimiz. Tabaktakilerin tamamını yemiş cümlesinde de burada yemek bir fiil olarak kullanıldığı için yemiş çekimli fiil idi. Gelelim fiillerin anlam özelliklerine. Fiiller anlam özelliklerine göre 3 grupta incelenir. Yani fiillerin bize anlattığı şeye göre fiilleri biz 3 grupta inceliyoruz. Bunlar iş kılış fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri. Kısaca şöyle diyelim. İş kılış fiilleri bize bir iş anlatır. Durum fiilleri bize öznenin durumundan bahseder. Oluş fiilleri ise bize zaman içerisinde meydana gelen bir oluştan bahseder. Şimdi ayrıntılı bir şekilde tek tek görelim. Birincisi iş kılış fiili. İş fiili de diyebiliriz buna, kılış fiili de diyebiliriz ama genelde kaynaklarda veya sorularda iş fiili olarak geçiyor. İş fiili nedir? Bakalım. Bir nesneyi olumlu ya da olumsuz yönden etkileyen fiillere iş fiili denir. Yani ortada bir nesne var. Önemli olan bu. İş fiillerinin gerçekleşmesi özneden başka bir varlığı yani nesneyi gerektirir. Peki nesne nedir? Nesne yapılan işten etkilenen ögedir. Biz işi yapana özne diyoruz, yapılan işten etkilenene ise nesne diyoruz. Peki cümle üzerinde görelim. Annem çiçekleri suladı. Bu cümleye baktığımızda yapılan iş sulamak işidir.
Sulama işini yapan annemdir. İşte bu işi yapana biz özne diyoruz. Peki annemin sulama işinden etkilenen öge nedir? Çiçekler. Yani annemin yaptığı sulama işinden etkilenen öge çiçeklerdir. Veya sınıfı havalandırdım dediğimde yapılan iş havalandırmak, yapan kişi kim? Buradaki şahıs ekinden anlıyoruz. Ben havalandırdım. Peki benim yaptığım bu havalandırma eyleminden etkilenen nesne nedir? O da sınıf. Çocuklar oyuncaklarını parkta unutmuş. Buradaki iş ise unutmak, unutmak işini yapan çocuklar, buradaki çocuklar özne görevinde kullanılmış. Peki çocukların unutma eyleminden etkilenen nesne nedir? O da oyuncaklarını nesnesi olacaktı. Şimdi burada sormamız gereken bazı sorular var işe. İş fiilleri ne, neyi ve kimi sorularına cevap verir. Bu ne sorusu kafanı karıştırabilir. Bana kalırsa neyi ve kimi sorularını sorman senin için yeterlidir. Aynı zamanda iş fiillerinin başına onu sözcüğünü getirerek söyleyebiliriz. Bu da bir yöntemdir. Eğer fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde fiil anlamlı bir bütünlük kazanıyorsa o fiil iş fiildir. Ama yine unutma, cümlede kullanıldığı anlamıyla onu sözcüğünü başına getirmen lazım. İlk olarak soru soralım. Kalemi Ömer'e verdi dediğimizde iş fiili verdi bakın. Neyi verdi diye sorduğumda kalemi cevabını alıyorum. İşte nesnem burası. Verme eyleminden etkilenen öge. Tabaktaki meyveyi afiyetle yemiş dediğinde yemiş iş fiilimiz. Neden iş fiili diyorum? Çünkü neyi yemiş diye sorduğumda tabaktaki meyveyi cevabını alıyorum. Yani yapılan işten etkilenen bir nesne görüyorum. Bugün okulda İbrahim'i gördüm dediğimde görmek de yine burada bir iş fiili. Neyi gördüm veya kimi gördüm dediğimde İbrahim'i cevabını alıyorum. Buradaki İbrahim'i cümlenin nesnesi. Evet, insanlar da cümlede nesne görevinde kullanılabilir. İnsanlar için kimi sorusunu soruyoruz. İnsan dışındaki nesneleri bulmak için neyi sorusunu soruyoruz. Burada da kimi gördüm? İbrahim'i cevabını alıyorum. Veya pratik yöntemimi kullanayım. Onu sözcüğü, öğrenciler bunu çok seviyor daha pratik olduğu için. Ama burada dikkat etmen gereken cümlede kullanıldığı anlamıyla onu sözcüğünü getirebilmen lazım. Bak şimdi kalemi Ömer'e verdi dediğimde başına hemen onu getirip söylediğimde onu verdi diyebiliyorum. Ya da tabaktaki meyveyi afiyetle yemiş cümlesinde hiç soruyu sormadan onu yemiş diyebiliyor muyum diye bakıyorum. Diyebiliyorum. Anlamlı bir bütünlük sağlıyor. O zaman yemiş iş kılış fiilidir diyorum. Bugün okulda İbrahim'i gördüm, onu gördüm dediğimde yine aynı şekilde anlamlı bir bütünlük sağladığı için görmek iş kılış fiildir. Şimdi aşağıdaki cümlelere bakalım. İş kılış fiili var mı? Varsa altını çizeceğiz. İlk olarak cümlemiz Ahmet sorunun cevabını bildi. Bu cümlede fiilimiz bilmek fiili. Peki bilmek bir iş kılış fiili midir? İki yöntemim vardı. İlk olarak soruyu sorayım. Neyi bildi? Sorunun cevabını. Bakın cümlede nesnesi de var. İkinci yöntemim ise başına onu sözcüğü getirerek söylemek. Onu bildi diyebiliyor muyum? Evet, onu bildi diyebiliyorsam bu iş kılış fiilidir. Yolda Tuğçe öğretmene rastladım. Rastlamak burada fiilimiz. Peki neyi rastladım diye sorduğumda anlamlı bir soru mu? Hayır. Veya kimi rastladım diye sorduğumda kime değil, bak dikkat et. Kimi rastladım diye sorduğumda anlamlı bir soru değil.
Veya onu rastladım dediğimde anlamlı bir bütünlük oluşturmuyor. Bu yüzden burada rastlamak iş fiili değildir. Üçüncü cümlede kapıları ve pencereleri kapatacak. Neyi kapatacak diye soruyorum. Kapıları ve pencereleri. Bakın nesnemiz var. Bu yüzden kapatacak iş kılış fiili. Kitabın sayfalarını çevirdi. Buradaki eylemimiz çevirmek eylemi. Peki neyi çevirdi diye sorduğumda kitabın sayfalarını cevabını alıyorum. Aynı zamanda başına onu sözcüğünü getirdiğimde onu çevirdi diyebiliyorum. Bu yüzden çevirmek burada iş kılış fiili. Seviyor resim yapmayı dediğimde devrik bir cümle görüyoruz. Bakın burada fiilimiz seviyor. Onu seviyor diyebildiğim için iş kılış fiili. Denize dalmış, denizin dibinde midye çıkarmış. Burada dalmak ve çıkarmak fiilimiz. Onu dalmış diyemediğim için bu iş kılış fiili değil. Onu çıkarmış diyebildiğim için burada çıkarmak iş kılış fiilidir. Gelelim durum fiiline. Peki durum fiili nedir? Durum fiili bunun tam tersi. Yine eylemi gerçekleştiren bir öznemiz var. Evet, ama öznenin yaptığı bu eylemden etkilenen bir nesnemiz yok. Bu fiiller nesneye ihtiyaç duymuyorlar. Durum fiillerinin bildirdiği eylemin gerçekleşmesinde evet öznenin etkisi vardır. Özne yapıyor tıpkı iş kılış fiillerinde olduğu gibi. Ama yapılan bu eylemden etkilenen bir nesne yok. Nesne gerekmiyor böyle fiillere. Çünkü ortada bir iş yok, bir durumdan bahsediyor. Bir iş olmayınca işten etkilenen bir nesne de olmaz cümlede. Örneğe bakalım. Bu küçük evde 5 sene yaşamış. Burada fiilimiz yaşamak fiili. Neyi yaşamış diye sorduğumda soru saçma geliyor bakın. Kimi yaşamış? Soru saçma. Veya onu yaşamış diyemiyorum bakın. Durum fiilleri neyi, kimi sorularına cevap veremez. Veya başına iş kılış fiilinde olduğu gibi onu sözcüğünü getiremeyiz. Onu sözcüğünü getirerek söylediğimizde anlamlı bir bütünlük oluşmaz. Tekrar örneğe dönelim. Ön sıradaki çocuğa sinirlendi. Neyi sinirlendi diye soruyorum. Soru saçma. Veya onu sinirlendi diyebiliyor muyum? Hayır, onu sinirlendi. Anlamlı bir bütünlük oluşturmadığı için durum fiili. Yine anlamına baktığımızda bakın bir iş yok ortada. İş olmadığı için onu sözcüğünü getiremiyorum. İş olmadığı için ortada etkilenen bir nesne yok. Sinirlenmek bir durum çünkü bir iş değil. Veya arkadaşlar gölde yüzecek dediğinde yüzmek arkadaşların durumunu anlatan bir eylem, bir iş değil çünkü. Bu yüzden yüzme eyleminden etkilenen bir nesneye de ihtiyaç duymuyorum. Şu alttaki örneklere bakalım. Bahçedeki çocuk ağlıyor dediğimizde bakın hemen başına pratik olarak onu getiriyorum. Onu ağlıyor diyemiyorum. Bu yüzden durum fiili. Üstündeki elbise yırtılmış dediğinde onu yırtılmış diyemiyorum. Durum fiili. Yarın Ankara'ya gideceğiz dediğinde onu gideceğiz diyemiyorum. Bu yüzden durum fiili. Anlamına dikkat et. Ağlamak, yırtılmak ve gitmek bir durumdan bahsediyor. Bakın ortada bir iş yok. Bu yüzden nesneye ihtiyaç duymuyoruz.
Hemen örneklerimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerde durum fiilleri varsa bulup altını çizelim. Durum fiili mi, iş fiili mi belirleyelim. Okulun önünde 10 dakika durdu. Burada fiilimiz durmak fiili. Onu durdu diyemediğim için durum fiilidir. Dağları tepeleri aştık. Buradaki fiilimiz ise aştık. Aşmak bir iş bildiriyor bakın. Neyi aştık diye sorduğumda dağları tepeleri cevabını alıyorum veya onu aştık diyebiliyorum. Bu yüzden buradaki aşmak iş fiili. Güvercinler ormanlık alana doğru uçmuş. Uçmak fiilimiz burada. Onu uçmuş diyemediğim için durum fiili. Yemeğimi yedim. Sonra da yumuşak bir kanepede uyudum. Bakın onu yedim bir iş, onu yedim diyebiliyorum. Bu yüzden iş fiili. Ama onu uyudum diyemediğim için uyumak burada durum fiilidir. Bu kitapta yapay zekadan yararlanılmış, fiilimiz yararlanılmış, onu yararlanılmış diyemediğim için durum fiili. Elindeki oku hedefe fırlattı. Burada fırlatmak bir iş bakın. Onu fırlattı diyebiliyorum. Hatta cümlede nesnesi var. Elindeki oku, bu yüzden iş fiili. Kolum çok ağrıyor dediğinde ağrımak burada fiilimiz, bir durumdan bahsediyor bakın, bir iş değil. Onu ağrıyor diyemediğim için durum fiili. Çocuklar masanın arkasına saklanmış, onu saklanmış diyemediğim için durum fiili. Salataya domates ve kıvırcık doğradı. Doğramak burada yine bir iş bildiriyor. Neyi doğradı diye sorduğumda domates ve kıvırcık cevabını alıyorum. Veya onu doğradı diyebildiğim için doğramak burada iş fiilidir. Burada sana bir durumdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı fiiller bir cümlede iş fiili olarak kullanılırken başka bir cümlede başka anlamda kullanıldığında durum fiili olabilir. Örneğin şu örneklere bakalım. Babam tarlayı sürdü cümlesinde eylemimiz sürmek. Olay 2 saat sürdü dediğinde yine eylemimiz sürmek. Aynı fiil bakın. Yazılış olarak aynı ama anlamları farklı. Babam tarlayı sürdü dediğimde neyi sürdü diye sorduğum zaman tarlayı cevabını alıyorum. Yapılan işten etkilenen bir nesne var. Veya onu sürdü diyebiliyor muyum? Başına onu getirdiğimde anlamlı bir bütünlük oluyor mu? Evet, onu sürdü veya tarlayı sürdü. Anlamlı bir bütünlük sağlıyor. Ama olay 2 saat sürdü dediğimde neyi sürdü diye sorduğumda soru saçma geliyor. Veya yine aynı şekilde olay 2 saat sürdü cümlesinde onu sürdü diyemediğim için buradaki sürmek durum fiili ama yukarıda onu sürdü diyebildiğim için buradaki sürmek iş fiiliydi. Burada sana bahsetmek istediğim bir konu daha var. Bir cümlede fiil nesne alma kabiliyetine sahip olabilir ama cümlede nesnesi kullanılmayabilir. Böyle durumlarda da yine o fiiller iş fiilidir. Örnek üzerinde bakalım. Şimdi şu iki cümleyi inceleyelim. Nihayet sonunda getirebildin. Bence Kayra yapmıştır. Şimdi getirebildin buradaki fiilimiz.
Neyi getirebildin diye sorduğumda cümlede bir cevap alamıyorum. Kimi getirebildin diye sorduğumda cevabı yok. Ama soru mantıklı. Onu getirebildin dediğimde anlamlı bir bütünlük sağlıyor bakın. Zaten cümlenin anlamını düşündüğümde getirmek fiilinden etkilenen bir nesne olmalı. Ortada bir iş var, getirilen bir şey var. Demek ki etkilenen bir nesne var. Onu getirebildin diyebiliyorum bakın. Cümlede nesne kullanılmasa dahi başına onu getirebildin diye söyleyebildiğim için bu da yine aynı şekilde iş fiilidir. Bence Kayra yapmıştır cümlesinde ise yapmıştır fiilimiz. Neyi yapmıştır diye sorduğumda cevap alamıyorum. Kimi yapmıştır diye sorduğumda yine cevap alamıyorum cümleden. Ama soru mantıklı. Onu yapmıştır diyebiliyor muyum? Evet, başına onu getirdiğimde anlamlı bir bütünlük sağlıyor. Onu yapmıştır. Anlam olarak düşündüğümde de yine ortada yapılan bir şey var. Fakat cümle bunu söylememiş. Ama onu yapmıştır dediğimde anlamlı bir bütünlük sağladığı için fiilimiz yine iş fiilidir. Yani cümlede nesne kullanılıp kullanılmaması önemli değil. Önemli olan fiilin nesne alma kabiliyetine sahip olması. Fiil nesne alma kabiliyetine sahip fakat cümlede nesnesi olmasa dahi o fiil yine iş kılış fiilidir. Gelelim oluş fiillerine. Oluş fiili iş kılış fiiliyle durum fiilinden biraz daha farklı. Oluş fiilinde öznenin iradesi yok. Yani gerçekleşen eylem öznenin iradesi dışında gerçekleşiyor. Kendiliğinden gerçekleşiyor ve belli bir süreç içerisinde gerçekleşiyor. Oluş fiilleri öznenin niteliğinde gözle görülemeyecek kadar yavaş gerçekleşen eylemleri ifade eder. Bakın yavaş yavaş gerçekleşen bir oluştan bahsediyoruz. Adından da anlaşılacağı üzere yavaş yavaş olan bir şeyden bahsediyor bu fiil bana. Örneğin elmalar çürüdü dediğimde eylemimiz çürümek. Bakın çürümek eylemi öznenin iradesi dışında gerçekleşen bir eylem. Yani elmalar dolapta çok bekledik artık çürüyelim demiyorlar. Çürümek kendiliğinden meydana geliyor ve belli bir süreç içerisinde gözle görülemeyecek kadar yavaş ilerleyen bir süreç içerisinde meydana geliyor. Bu yüzden çürümek oluş fiildir. İkinci cümle pencerenin demirleri paslanmış. Eylemimiz burada paslanmak. Paslanmak da yine aynı şekilde belli bir zaman diliminde kendi kendine meydana gelen bir şey olduğu için oluşu ifade ediyor. Ekmekler bayatlıyor cümlesinde ekmekler kendi kendine ya dışarıda çok kaldık artık bayatlayalım demiyorlar bakın. Öznenin iradesi yok. Bayatlamak kendiliğinden meydana gelen bir şey. Belli bir süreç içerisinde yavaş yavaş meydana gelen bir eylem, bir oluş bakın. Dallardaki elmalar kızarmış dediğimde de yine bir oluştan bahsediyoruz. Kızarmak kendiliğinden meydana gelen, elmaların dalda kızarması kendiliğinden meydana gelen, yavaş yavaş meydana gelen, elmanın iradesi olmadan meydana gelen bir eylem bakın. Bu yüzden kızarmak oluş fiilidir.
Hemen örnek cümleler üzerinde görelim. Aşağıdaki cümlelerde oluş fiilleri varsa bulup altını çiziniz. Birinci cümlemiz bahçedeki otlar yeşermiş. Yeşermek fiili belli bir süreç içerisinde kendiliğinden meydana gelen bir oluşu anlattığı için burası oluş fiili olacaktı. Saçlarım gün geçtikçe uzuyor dediğinde burada da uzamak yine aynı şekilde bir oluştan bahsediyor bakın. Öznenin iradesi dışında gerçekleşen bir oluştan bahsediyoruz. Yavaş yavaş gerçekleşen bir oluştan bahsediyoruz. Yani belli bir zaman dilimini alan bir eylemden bahsediyoruz. Bu yüzden burada da uzamak oluş fiildir. Dolaptaki peynir küflenmiş. Bu peyniri yemeyelim. Küflenmek yine aynı şekilde oluş fiili çünkü kendiliğinden meydana geliyor. Peynirin iradesi olmadan meydana geliyor. Yavaş yavaş belli bir süreç içerisinde meydana geliyor. Ama bu peyniri yemeyelim dediğinde bak burada öznenin iradesi var. Biz yemeyelim, isteyerek yapılan bir şey. Onu yemeyelim diyebildiğim için yemeyelim burada iş fiili ama küflenmek oluş fiiliydi. Burada dikkat etmen gereken bir şey var. Onu dördüncü cümle üzerinde görelim. Eğer sen bir fiili gördüğünde hemen onun yöntemini kullanarak başına onu getirip anlamlı bir bütünlük sağlıyor mu diye bakarsan, yani iş fiili mi durum fiili mi diye ayırt etmeye çalışırsan yanılabilirsin. Bu yüzden soruda gördüğünde ilk önce fiilin oluş fiili olup olmadığını belirlemen lazım. Çünkü oluş fiillerinin de başına onu sözcüğünü getirerek söyleyemezsin. Örneğin tarladaki karpuzlar olgunlaşmış dediğimde onu olgunlaşmış diyemiyorum bak. Eğer sen direkt bu yöntemi kullanırsan olgunlaşmışa durum fiili dersin ve yanılırsın. Bu yüzden ilk önce oluş fiili mi değil mi ona bakacağım. Olgunlaşmak belli bir süreç içerisinde kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiilidir. Durum fiili demeyeceğiz buna. Formu kırmızı kalemle doldurdum. Doldurmak bakın belli bir süreç içerisinde kendiliğinden meydana gelen bir şey değil. Öznenin iradesi var. Bu yüzden oluş fiili değil. Şimdi ikinci yöntemime geçeyim. Onu doldurdum diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman doldurdum iş fiilidir. Ablam birkaç haftada zayıfladı. Hemen dersen ki onu zayıfladı diyemiyorum. Durum fiili yanlış. Zayıflamak belli bir süreç içerisinde meydana geldiği için oluş fiilidir. İlk önce fiilin oluş olup olmadığını belirlemen lazım. Bıçak köreldi. Artık hiçbir şey kesmiyor. Körelmek belli bir zaman diliminde kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiili. Ama hiçbir şeyi kesmiyor dediğimizde kesmemek belli bir zaman diliminde kendiliğinden meydana gelen bir şey değil. Bu yüzden onu yöntemini kullanıyorum. Onu kesmiyor diyebildiğim için iş fiilidir. Gömleği ve pantolonu ütüledim. Ütülemek yine aynı şekilde bir oluşu ifade etmiyor. Bakın bir işten bahsediyor. Neyi ütüledim? Gömleği ve pantolonu. Bakın cümlede nesnesi de var. Aynı zamanda onu ütüledim diyebildiğim için iş fiilidir. Güneş doğdu, gün ağardı, öğrenciler okula gitti cümlesinde de ağarmak belli bir zaman diliminde meydana geldiği için oluş fiilidir.
Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerin anlam özelliklerini boşluklara yazınız. Ağır kolileri yukarı taşıdım. Fiilimiz taşımak fiili. Soruda gördüğüm zaman bir fiilin ilk önce oluş olup olmadığını belirlemem lazım. Taşımak öznenin iradesiyle meydana gelen bir şey olduğu için oluş değil bakın. Kendi kendine meydana gelmiyor. O zaman ikinci yöntemime geçiyorum. Neyi taşıdım diye sorduğumda veya onu taşıdım dediğimde anlamlı mı? Evet. Bu yüzden iş kılış fiili. Bakın cümlede nesnesi de var. Neyi taşıdım? Ağır kolileri. İkinci örneğim saat 10'da okula ulaşmış. Ulaşmak yine aynı şekilde kendiliğinden meydana gelmediği için, öznenin iradesi dışında meydana gelmediği için oluş fiili değil. Peki onu ulaşmış diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. Bu yüzden ulaşmak durum fiilidir. Çıplak ayakla toprağa bastı dediğinde basmak yine aynı şekilde bir oluşu ifade etmiyor. Peki onu bastı diyebiliyor muyum? Hayır. Bu yüzden durum fiili. Seminere öğretmenimiz de katılacak. Katılmak yine aynı şekilde bir oluşu ifade etmiyor. İkinci yöntemime geçiyorum. Onu katılacak diyemediğim için durum fiili. Bostandaki fasulyeler epey büyümüş. Büyümek fiilim burada. İlk önce oluş olup olmadığını belirleyeceğim. Büyümek belli bir zaman dilimi içerisinde meydana geliyor. Evet, fasulyenin iradesi olmadan, bakın işi yapanın iradesi olmadan meydana geliyor. Evet, o zaman bir oluşu ifade ettiği için oluş fiildir. Bak onun yöntemini kullanmıyorum. Eğer onu büyümüş diyemiyorum deyip durum fiili dersem yanılırım. Buna dikkat etmen lazım. Görevli kapının önünü temizliyor. Temizlemek bir oluşu ifade etmiyor. Bir işi ifade ediyor. Bakın onu temizliyor diyebiliyorum. İş kılış fiili. Sonunda arkadaşını affetti. Affetmek yine aynı şekilde bir oluşu ifade etmiyor. Bir işi ifade ediyor. Onu affetti diyebiliyorum. İş kılış fiili, cümlede nesnesi de var bakın. Arkadaşını affetti. Vazodaki çiçekler ne yazık ki solmuş. Solmak burada bir oluşu ifade ediyor. Bir varlığın zaman içerisinde geçirdiği değişimden bahsediyor. Kendi kendine meydana gelen bir eylemden bahsediyor. Bu yüzden solmak burada oluş fiili olarak kullanılmıştır. Diğer etkinliğe bakalım. Aşağıda verilen bilgiler doğru ise kutucuklara D, yanlışsa Y yazınız. Fen bilimleri dersini çok seviyorum cümlesinde iş fiili kullanılmıştır. Buradaki fiilimiz seviyorum fiili. Peki bir iş fiili midir? Nasıl anlıyoruz? Başına onu getiriyoruz. Onu seviyorum diyebiliyor muyum? Evet, o zaman doğru bir iş fiilidir. Neslihan bu habere çok üzülecek cümlesinde durum fiili kullanılmıştır. Buradaki fiilimiz ise üzülecek, üzülmek eylemi. Onu üzülecek diyemediğim için evet bu da durum fiili. İşim bitti, bilgisayarı kapattım cümlesinde birden fazla durum fiili vardır. Bakalım fiilimiz bitti ve kapattım. Onu bitti diyemiyorum ama onu kapattım diyebiliyorum. Onu bitti diyemiyorum. Bu durum fiili evet doğru ama onu kapattım diyebildiğim için bu iş fiilidir. Bu yüzden bu cümlede birden fazla durum fiili vardır diyemem. Bir tane durum, bir tane iş fiili var. Koyunlar ve kuzular merada otluyor cümlesinde oluş fiiline yer verilmiştir. Burada da otlamak fiili, koyun ve kuzunun yaptığı bir şeyden bahsediyorum. Belli bir zaman dilimi içerisinde kendiliğinden meydana gelen bir şey değil bu. Otlamak, onu otluyor diyemediğim için, bir durumdan bahsettiği için oluş fiili değil, durum fiilidir.
Fiillerin anlam özellikleri dersimiz burada sona erdi. Umarım video senin için yararlı olmuştur. Video ile ilgili görüşlerini altta yorum olarak belirtebilirsin. Eğer kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Sağlıcakla kal.